Bak hiçbir şeye gerek yok. Sucuk, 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 sucuk. Kaşar. Sucuk, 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 kaşar. Sonra bunu saracaksın. Sushi gibi. Sushi gibi. Bak kahvaltıcılar. Yemek kültürünü amına koyduk. Bunu da deneyelim. Bunu da deneyelim. Yumuşi. Adı da Yumuşi. Merhaba, yumuşi alabilir miyim? Bak uzun tırnaklı kızlar gelecek. Bir yumuşi lütfen. Ama onu yedikten sonra, sucuğu yedikten sonra var ya, <laughs> çoban geğiriği atacak. Diye o gıflamayı bir çıkaracak. O ne yapıyorsun lan diye bir çıkaracak onu var ya. Bir kokacak etraf. Bu lazım. Yumuşi. O ne lan? Abi yumuşiyi çaldı. Yumuşiyi çaldı.